Benim karmamın döngüsü olacağını düşündüm bu işin. Bir de şu da bir realite.
Hı hı.
Son zamanlarda işlerin izlenmediği bir dönemdeyiz.
Kesinlikle.
Baktığımız zaman senaryoda ah bu iş hani sıfır senaryo geldiği zaman işte izlenir mi izlenmez mi kaygısı insanlarda vardı açıkçası. Ben de yoktu. Zaten biz toplantıda direkt bitti. Ben kabul ettim çıktım, hiç profesyonelce de bir şey değil bu arada ama <laughs> çok zorladı beni. Kulaklık takıyorlar ya sürekli, dikkatinizi çekmiştir belki sokakta hep bir kulaklık var kulaklarında.
Evet, hani kağıt toplayıcılarında falan var genelde.
Aynen. İşte neden bunu takıyorsunuz sorusuna şöyle bir cevap aldım. Küfür ederlerse duymayalım diye dedi bana.
Ah canım ya.
Ben tabii bunu Çağatay Hoca'ya geldim söyledim. O da mahvoldu, ben de mahvoldum yani. Yolda her zaman yol veriyorduk ama şimdi daha bir istekli yol veriyorum. Yani daha çok gözüne bakıyorsun ister istemez. Ben de babamı kaybettim bu arada. O gün 3,5 saat falan karavanda çıkmadım ben karavandan. Zaten bir hafta sonra falan da hasta oldum. Bu sahneden bir hafta sonra.
Grip falan mı?
Terapiye gidiyorum artık.
Hı hı.
Gitmek zorundayım çünkü. Yani sadece bunun için değil. Ya oyunculuk yapan herkes gitmeli. Ya Simay ile aramız çok iyi. Hani çok şükür ki çok iyi.
Hı hı.
Bir de Simay çok iyi bir oyuncu.
Ama filmi gelse yine Simay'la oynar mısın?
Her zaman.
Hı hı.
Çok net söyleyeyim, her zaman.
Kalbin dolu mu? <laughs> Bu yoğunlukta kendine özel hayatına zaman ayırabiliyor musun? Bir gün izin günün varmış.
Şimdi 29'da bana bir garip bir şey geldi üstüme.
30 oh. Hı hı.
Yani bu daha bir sakinlik, daha bir şeylik. Hani hayata karşı bahsediyorum.
Halit Beyciğim, inanılmaz bir enerjiyle <laughs> işinizi yapıyorsunuz gerçekten. Seyircide de çok güzel karşılık alıyorsunuz. Size teklif geldiğinde, çünkü biliyorum o kadar çok teklif geliyor ki size ve siz kabul etmiyorsunuz, o kadar işler geldi. Bu işte sizi çarpan ne oldu?
Evet, ben bir sene çalışmadım. Daha da yeni bir yerde söyledim. Manen zor oyuncu için. Yani çok beklemek çok sıkıntılı bir durum.
Ama iş geldiği halde kabul etmiyorsunuz.
Evet.
Bütün işler size geldi hemen hemen. Neredeyse %90'ı.
Ya çok şükür geldi ama şöyle bir şey. Beklemem gerektiğini düşündüm. Zaten şeyde de demiştim daha önce. Bir annemin yanına dönmem gerekti eve. Annemle bir sene geçirdim. Yani birazcık o benim için iyi oldu. O bir sene annemle birlikte.
Ayrı mı kalmıştınız bir dönem?
Ya yaptığımız işi görüyorsunuz. Bugün geldiniz yani. 3'te geldiğinizi söylediniz. Saat kaç oldu? Hala çok az röportaj alabildiniz. İki ekip çalışıyoruz şu an burada ve yani yoğunluğu ve şeyi gördünüz, karmaşa var şu an. Hani bu da mecbur, hani sayfa sayısından işte dakikalardan mütevellit. Keyifle yapıyoruz ama yoruluyoruz yani. Bilmiyorum yani, annemin yanına dönmem gerektiğini düşündüm. Döndüm, bekledim, bu iş geldi. Geldi dedim tamam. Çok düz bir şekilde sabah saat 6.30'da kalkıp bir tane Türk kahvesi yapıp annemin evinde gün doğarken böyle senaryo okudum, dedim tamam. Yani çok özel bir şey mi vardı o zaman biz okuduğumuzda? Açıkçası çok çok farklı bir şey. Şapkadan tavşan çıkaran bir senaryo. Ama öyle bir dünya var. Yani senaryo evet çok tatlı ama dünyayı kuran adam kim? İşte Çağatay Hoca. Çağatay Hoca ile görüşmeye gittim hemen. Kabul etmeye gittim zaten.
Hı hı.
Ya hiç.
Baştan zaten aşık oldunuz hikayeye.
Hemen.
Yaman Ali'de sizi çarpan böyle en spesifik özellik ne?
Benim karmamın döngüsü olacağını düşündüm bu işin. Bir de şu da bir realite.
Hı hı.
Son zamanlarda işlerin izlenmediği bir dönemdeyiz.
Kesinlikle.
Baktığımız zaman senaryoda ah bu iş hani sıfır senaryo geldiği zaman işte İzlenir mi izlenmez mi kaygısı insanlarda vardı açıkçası. Bende yoktu. Yani sektördeki bütün arkadaşlarımda da vardı bu kaygı.
Hı hı. Çok inanarak girdiniz bu işe.
Herkes.
Mehmet Yiğitalp yapımcımız dedi ki öyle bir istekle geldik işte sabah ofisi biz açıyorduk.
Hı hı.
Halit giriyordu içeri, gece biz giderken biz hatta devam ediyordu. Ne yapıyordun? Nasıl bir çalışma içindeydin?
Çağatay Hoca, Çağatay Tosun işimizin yönetmeni. Aynı zamanda işte dünyamızı kuran adam da oluyor kendisi.
Hı hı.
Maskülen bir lider.
Hı hı.
Hani bunu söylememde bir sakınca yok çünkü bizim setimizde gelen bazı setlerde yönetmenler vardır, iyi yönetmenler vardır. Ama bunun dışında kendi karakteri de setle birlikte optimize olduğu zaman yani onun o yöneticiliği ve sert tavrı işi daha yukarıya itmemize yardımcı oldu.
Hı hı.
Çünkü çok tatlı bir senaryo var. Hilal Hanım yani çok tatlı bir senaryo yazmış. Şimdi gelmiş senaryo, Çağatay Hoca'nın da bir yorum katması lazım. Çünkü dünyayı kuracak adam. Dedi ki yani zaten biz toplantıda direkt bitti. Ben kabul ettim çıktım, hiç profesyonelce de bir şey değil bu arada ama <laughs> çok zorladı beni. Yani 1,5-2 ay boyunca her gün onunlaydım. Onun odasında. Yapımda onun bir odası var. Oraya çıkıyoruz. Sabah gidiyoruz, akşam çıkıyoruz, gece çıkıyoruz. Oyuncular geliyor gidiyor, oyuncular geliyor gidiyor, kostüm geliyor gidiyor, biri geliyor gidiyor, o başka işin oyuncuları geliyor gidiyor.
Hı hı.
Hep oradasın, odadasın. Yani bu sadece çalışmak değil, orada diğer insanlarla da tanışmak, Çağatay Hoca'nın zor verdiği şeyler, detaylar. Yani sürekli seni zorlayan biri, sürekli senden daha fazlasını isteyen biri.
Hı hı.
Şimdi 10. bölümü çekiyoruz şu an. Her şey oturmuş halde tabii ki.
Tabii.
Yani ben onu anladım, o beni anladı. O bana nereden yaklaşacağını biliyor. Yani artık çok daha hızlı oluyor ama tabii o zamanlar bayağı bir kanter döktük. Çünkü kalabalık bir ekip var. Evet, en çok ben geldim gittim ama bütün oyuncular çok gelip orada çaba sarf ettiler. Bu bir gerçek yani. Orada senaryo elimizdeyken yani biz ilk 3 bölüme özellikle harfi harfiyen kalıcı hafızamızda olarak çıktık. Yani yok yok sadece ezberle alakalı değil.
Ezber yaparak. Yani bütün. Hı hı.
Oyuncular zaten ezber yapar.
Hı hı.
Ya hepimiz işimizi yapıyoruz ama yani bu iş nezdinde şöyle bir şey oldu yani. Ben başka oyuncunun da ezberine kadar biliyordum ve sahnenin 10 saniye önceden devamlılık sayabilecek haldeydim.
Hı hı. Birbirinizi
Yani öyle Çağatay Hoca üstümüze geldi.
anladım. Hı hı.
Pozitif manada söylüyorum.
Ön hazırlığı çok sağlam yaptınız.
Evet.
Çok güzel. Zaten inanılmaz geçiyor izleyince ve bu arada çok travmatik bir karakter. Sokaklarda büyümüş, anne acısı çekiyor, annesizlik çekiyor. Bunun travmasıyla başa çıkmak da zor. Bununla ilgili özel böyle spesifik bir örnek var mı önünde? Hani atıyorum izlediğin bir şey ya da yaşadığın bir gazete haberi olur, bir proje olur. Böyle beslendiğin bir şey oldu mu?
Evet. Yani konuştuğum bir arkadaşım oldu. Buna benzer şeyler yaşamış. Yorumlamamda çok da yardımcı oldu bence bana.
Hı hı.
Bir de hazırlık süreci sadece yapımda geçmedi. Farkında olmak adına gidip bu arkadaşları buldum. Yani aynen.
Aa, bayağı, bayağı gerçek insanlardan yararlanarak.
Ya mesela tabii ki yani sokakta çöp toplayan görmediğimiz insanları aslında biz görmüyoruz ama şimdi iş gelince algıda seçicilik ben görmeye başladım.
Hı hı.
Bu sefer konuşmaya başladım. Sohbet sohbeti açtı falan. İşte kendi mekanlarına gittim, oturdum, sohbet ettim. Ya işte bizi çok vurmuştu, size de anlatayım. Kulaklık takıyorlar ya sürekli, dikkatinizi çekmiştir belki sokakta hep bir kulaklık var kulaklarında.
Evet evet, hani kağıt toplayıcılarında falan var genelde.
Aynen. İşte neden bunu takıyorsunuz sorusuna şöyle bir cevap aldım. Küfür ederlerse duymayalım diye dedi bana.
Ah canım ya.
Ben tabii bunu Çağatay Hoca'ya geldim söyledim. O da mahvoldu, ben de mahvoldum yani. Şimdi mesela artık şimdi işte sete geleceğim mesela, örnek veriyorum. Kapıdan çıkıyorum, arabaya bineceğim. Bakıyorum, görüyorum, hemen sohbet etmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Nasılsın, iyi misin? Ya yolda her zaman yol veriyorduk ama şimdi daha bir istekli yol veriyorum. Yani daha çok gözüne bakıyorsun ister istemez. Ayrıyetten bir de yanında buna benzer travmatik durumlar yaşamış bir yer. Ben de babamı kaybettim bu arada. Ama tabii anne ve baba çok farklı iki şey ya.
Çok uzun yıllar önce mi?
10 sene önce.
Hı hı.
Çok yardımcı oldu o arkadaşım. Yani annesini kaybetmiş bir insanla anne kaybı hissini konuşabilmek beni besledi. Bir de benimki gibi değil, o dizideki gibi değil. Yani onun annesi vefat etmişti.
Hı hı. Bir daha yerine gelmeyecek bir durum yani.
Küçükken.
Hı, o duygu.
Aynen. Kesinlikle.
Hı hı. En zorlandığın sahne hangisi oldu? Özellikle hani böyle sarsan.
İlk bölüm daha annesi olduğunu bilmiyor. Neslihan odada o konuştuğu, anlattığı, bak bu çocuk var ya dediği sahne.
Hı hı.
O sahne bizim için de özel bir sahneydi. Zorlandım orada.
Bazen böyle rolden hani <laughs> sahne bitti kestik dediği halde de devam ettiğin hani duygu olarak öyle ya da gözyaşı döktüğün bir an oldu mu?
Yani
Çünkü ağlamalar falan çok inandırıcı ve böyle izlerken falan hani gerçek hissi çok geçiyor.
hı.
Galiba bu diziyi de bu kadar izleme, yani daha doğrusu seyirci sayısının bu kadar fazla olma sebebi de bu. İnandırıcılığı ve seyirciyi kendisine çekip hapsetmesi.
Yani genelde kontrolüm vardır. Böyle duygusal sahnelerde aslında şöyle bir şey ya. Öncesinde şöyle kontrolsüzüm. O gün 3,5 saat falan karavanda çıkmadım ben karavandan o gün.
Hı hı.
Yani 3,5 saat müzik dinledim karavanda ve bir şeyler okudum. Bir şeyler izledim falan. O beni tabii o gün çok ağır gelmişti bana. Zaten bir hafta sonra falan da hasta oldum. O sahneden bir hafta sonra.
Grip falan mı?
Yok yok, grip değil yani. Bir gün mental olarak böyle düştüm ve dedim ki başım dönüyor.
Hı.
Böyle garip bir anksiyetik hal var içimde. Çünkü çok zorlayıcı sahneler çekiyorduk. O gün işte setten eve erken gitmek zorunda kaldım. Çünkü böyle hafif tansiyonla karışık. Böyle bir anksiyetik bir hal geçirmiştim.
Hı hı.
Yani komik ve tatlı bir an olarak kaldı sette tabii yani.
Psikolojik yardım aldığın oluyor mu?
Terapiye gidiyorum ben düzenli.
Hı hı.
Gitmek zorundayım çünkü. Yani sadece bunun için değil. Ya oyunculuk yapan herkes gitmeli.
Hı hı.
Çünkü şu sebepten sen o gün geliyorsun mesela evden çok mutlusun yani. Evli değilsen ailenle, evliysen karınla ya da kocanla, çocuğun varsa çocuğunla yani. Bin bir yaşta oyuncu var yani.
Hı hı.
Çok mutlu geliyorsun diyelim. Çocuğunu gömdüğün bir sahne çekeceksin mesela.
Evet.
Şimdi beyin onu aa bu şu an içinde olduğum beden oyunculuk yapıyor diye algılamıyor ki. Onu gerçekten öyle algılıyor ve bu dengesizlik ileriki yıllarda sorun yaratabilir diye terapiye gidiyorum kesinlikle.
Doğru.
Bu yoğunluktan dolayı da şimdi mesela işte terapist şey diyor, günlük yaz diyor. Günlük yazmaya başladım birkaç aydır. Öyle çözümlerle devam etmeye. O da çok iyi hissettiriyor yani.
Hı hı.
Hani haftada bir gün boşluğum oluyor. Onda da bir saat terapiye gitmek çok rahatlatıyor beni yani.
Hı hı.
Peki Simay'la çok inanılmaz bir uyumunuz var. Yan yana çok güzel görünüyorsunuz.
Ha, çok teşekkürler.
Karşılıklı enerjiniz de çok güzel geçiyor. Nasıl aranız? Hani biz öyle görüyoruz ama sizin aranız nasıl?
Ya Simay ile aramız çok iyi. Hani çok şükür ki çok iyi.
Hı hı.
Bir de Simay çok iyi bir oyuncu.
Hı hı.
Yani çok yetenekli bir kız. E şimdi öyle bir partnerle oynadığın zaman seni de eviriyor oyununu. Yani mesela onunla alakalı şöyle bir şey söyleyebilirim. Benim setimin 8. 9. günüydü. Onun setin ilk günüydü. Geldi sete. Sahnesini çekti ki zor bir plandı. Çok uzun bir steadicam planıydı ve hoca sadece öyle çekti. Çağatay Hoca'yı biliyorsunuz yani.
Evet.
Hani <laughs> seviyor öyle şeyleri ve iyi bu konuda yani.
Duyguyu çok güzel çıkarıyor bir de.
Evet. Ya o kadar uzun bir sahne o Steadicam'da oynayıp ilk günde bunu bu kadar rahat yapıp çok rahat bir şekilde evine gittiğinde şunu söyledim arkasından. İlk günü gibi değildi yani. Kız ilk günü gibi yaşamadı seti.
Hı hı.
Hani ben ilk günümü ilk gün gibi yaşadım.
Hı
Bir senedir de çalışmıyorum. Evet yapımda çok emek. İlk gün makine kapandı bende akşam.
hı.
Başım ağrıdı, eve gittim. Oy bugün kötü oynadım falan filan. İkinci gün açıldı bende makine mesela. Ama o o kadar rahattı ki. Öyle profesyonellikte biriyle çalışınca ister istemez hem bir şeyler öğreniyorsun. Hem sahnede paylaşımın çok iyi oluyor. Bir de zaman geçirdikçe alıyorsun senaryoyu eline. Mesela diyor açıkça mesela ben soruyorum ona.
Hı hı.
Şimdi sormam çok pozitif bir şey çünkü güveniyorum demek ki. Bunu yanlış mı düşünüyorum Simay? Ya hocaya sorar gibi soruyorum. Sence ne yapmalıyım burada? İşte Dolunay'a da keza öyle. O da partnerim yani. Hani Simay'dan sorduk. Ama aynı şey Dolunay için. Dolunay gerçi birazcık daha hoca gibi benim için.
Hı hı. Bu arada çok yakıştırıyorlar Simay'la. Bir takım haberler falan da çıkıyor.
Hı hı.
Onunla ilgili de en azından soruları.
Haber çıktıysa ben hiç görmedim.
<laughs>
Gerçekten görmedim. Genelde zaten ben sizin haberlerinizden korkuyorum. Yani ya bütün sektör gibi ben de.
Niye, neden?
Tabii ben şeyi merak ediyorum. Yani haberler size sürekli nasıl geliyor? Yani hani tabii ya.
Nereden geliyor diye.
O bütün oyuncuların merak konusudur o.
Hı hı.
Yani ha, tamam biri arıyor söylüyor, öbürü arıyor söylüyor. Her şeyi de biri arayıp söyleyemez yani birine.
3 kişi var herhalde diyorlar. Hani var ya <laughs> dünya yöneten 5 aile var. Sana da 5 kişi haber veriyor gibi falan filan diye.
<laughs> Aynen. Rockefeller ailesinden biri gibisiniz yani sektörde.
Aynen. Partner olma halinde de benzemek de gerekiyor ya birazcık hani karakter olarak falan.
Hı hı.
Bir benzerliğiniz de var mı? Çünkü inanılmaz yani birçok partner uyumlu ama sizdeki uyum çok daha farklı. İki farklı sosyolojik yapıdan gelen insan. Siz sonuçta sokakta büyümüşsünüz, ayakta kalmaya çalışmışsınız.
Hı hı.
Diğer tarafta daha hani batılı bir eğitimle ve yaşam tarzıyla büyümüş bir kız ve ikisinin uyumu rahatsız etmiyor.
Hı hı.
Hani bunlar aşk yaşasınlar diye bekliyoruz. O uyumu sağlamak da biraz hafif böyle oyunculuklarınızın ve tarzınızla benzemesini gerektiriyor gibi. Tam anlatabildim mi bilmiyorum.
Evet anladım. Aslında Sima ile çok garip bir şekilde oyunculuk tarzımız benzemez. Yani ben daha ağdalı oynuyorum.
Hı hı.
Ben daha ona göre daha büyük diyebileceğimiz şekilde oynarım. O daha sadedir bana göre. Daha gerçektir, daha keskindir bazı noktalarda ve daha hani nasıl söyleyeyim? Ben bazen daha kıvrağım ona göre ama o bana göre çok daha gerçek olabiliyor bazen. Bir de aynı yere gittiğimiz zaman oyunculuk olarak o benden daha kısa zamanda gidiyor.
Hı hı.
Yani işte herkesin kendi bir reçetesi var ya.
Hı hı.
Yani o yüzden ben hep diyorum mesela benim daha çok çalışmam gerekiyor. Akşam eve gittiğimde daha çok mesai yapmam gerekiyor. Yani burada tabii ki bence pay %60-70 Çağatay Hoca'nın, geri kalan bütün payda Simay'ındır. Çünkü o sosyolojik farklılığı bu kadar hani sahnelerde de bir daha izlediğinizde dikkat edebilirsiniz belki ama o şeyi dengeleyen Simay'ın oyunuyla Çağatay Hoca'nın rejisi oldu.
Hı.
Bence.
Yine mütevazi davranıyoruz. <laughs>
Mütevazilikten değil. Ben oraya mesai harcamadım.
Hı hı. Anladım.
Yani tam çok iyi iş bölümü yaptık biz orada yani.
Hı hı.
Hani bu partnerlik iyiyse ki bence iyi. Benim de gönlüm çok rahat. Çok tatlı bir partnerlik var. Yani artık sahneleri çok rahat çekiyoruz. Çünkü
Yine oynar mısın başka zamanda? Mesela bir sinema filmi gelse yine Simay'la oynar mısın?
her zaman.
Hı hı.
Çok net söyleyeyim, her zaman.
Hiç gerildiniz oldu mu? Çok merak edildiği için kurcalıyorum biraz bak.
Yani <laughs> bir kere bile olmadı.
<laughs> Hı hı.
Yani biz ilk gün yapımda ilk bizi tanıştırdıklarında ilişkimizi tamamen şeyin üzerine kurduk. Dürüstlük.
Hı hı.
Yani dürüst olalım, dürüstçe oynayalım. Bu Çağatay Hoca'yla da böyle bu arada.
Hı hı.
Yani başımızda bir hoca var ama sadece hoca gibi de değil. Yani şimdi o abilik kardeşlik de olduğu zaman işte onunla kültürüm de benziyor mesela Çağatay Hoca'yla.
Hı hı.
Gerçek hayatta.
Hı hı.
Hani bizim sosyolojik yapımız da birazcık benzer kafa yapılarımız var onunla. Çok kolaylaştırıyor işi. Yani başında hem bir abi var, hem bir baba figürü var, hem de bir yönetmen var.
Hı hı.
Yani iyi bir yönetmen adam. İyi yönetmenle çalışmak oyuncunun kendini yani bırakabilmesini sağlıyor. Bıraktığın zaman da çok farklı şeyler çıkıyor ortaya. Çok sahne vardır. Sayabilirim yani burada deli gibi. Adam bir cümleyle benim bütün bakış açımı değiştiriyor sahneye. Ve sahne çok daha güzel oluyor.
Hı hı.
Ha, oynarken de hissediyorsun, izlerken daha da çok hissediyorsun.
Hı hı.
İster istemez yani.
Çarşamba günleri inanılmaz pozitif mesajlarla <laughs> zafer kutlaması yaşanıyor her an.
Evet.
O dakikada kendini bayağı yüksek hissediyorsun. Emekler karşılığını bulduğu için.
Bu işle alakalı her dakika kendimi yüksek hissediyorum.
Hı hı.
Yani düşük, ah şöyle böyle falan dedi.
Biraz önce sette gördüm işte. Yani hani içeri girdik ya böyle aşırı yüksek falan. Hep böyle misin?
Her zaman.
Süper.
Bilerek yaptığım bir şey. Ben zaten hiperaktif bir adamım. Ama tabii şimdi bu set nezdinde de mesela bizim set gerçekten hani daha demin de söylediğim konuşma. Anormal bir setimiz var. Yani buradaki herkes hemen hemen hiperaktif. Hiperaktif olmayanlar da daha da anormal. Yani bazılarımız anormal, bazılarımız daha da anormal. O da ister istemez bir yaratıcılık getiriyor sete. Yani fikir paylaşımımız, yani çok garip insanlarla çok garip şeylerin fikir paylaşımını yapabiliyoruz yani.
Hı hı.
Hani bazılarıyla ben çok daha önceden de çalıştım. Oradan da bir avantajım var. Bazı oyuncular da bazıları, bu klasiktir yani. Tuttu o enerji bu sette.
Hı hı.
Şimdi senaryo geliyor her bölüm. Her bölüm diyoruz ki çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Spoiler vermemeyi ağzımdan kaçırırım, korkuyorum. Hikaye çok güzel bir yere evrilecek şimdi.
Evet.
Heyecan bitmeyecek seyircide. Gittiği yere kadar biz böyle gelmeye sete devam edeceğiz. Yani en sakin insan bile bu setteki benim enerjime yakındır.
Süper. Çok.
En sakin insan bile.
Kalbin dolu mu? <laughs> Bu yoğunlukta kendine özel hayatına zaman ayırabiliyor musun? Bir gün izin günün varmış.
Şimdi bir gün izin günüm var.
Doktora gidiyorsun. Bir takım
Terapiye sürekli gitmeye çalışıyorum. Bazen 2 haftada bir gidiyorum. Çünkü başka işler de oluyor o hafta ertelediğin. Bir annem var.
spor. Hı hı.
Ya spor var. Şu an karavanıma gelin, dumbbell dolu yani. İçeride dumbbell, ağırlıklar, kablolar falan bir şeyler var.
Aa, süper.
O seti de aynı anda idame edebilmek adına onlar da sağ olsunlar izin veriyorlar biraz.
Annen ev hanımı mı?
Ev hanımından da ziyade gerçek bir Türk annesi yani. O oğluna inanılmaz düşkün. Biz aşk yaşıyoruz yani. Şimdi annemin bir ilgi beklentisi var.
Ne güzel.
Benim bir köpeğim var. Bir tane kedim var.
Ne cins köpeğin?
French Bulldog.
Aa, güzel, harika.
Ondan sonra bir gözü görmüyor. Özel ilgi istiyor, bir de tedavisi takip istiyor. Çünkü hani o gözü görmeyecek ama diğer gözü kaybetme olasılığımız oldu bir ara. Yani neler yaşadım bilemezsiniz yani. Bir tane kedimiz var. Şimdi bir de aile dediklerimiz var. Sorunları oluyor. Şimdi mesela örnek veriyorum, bir tane arkadaşın sektörden değil bir problem yaşıyor mesela. O günü ona ayırmak zorundasın yani. Ben bu hafta çok çalıştım gelemem diyemiyorsun. İster istemez diyemiyorsun.
Hı hı.
Az çok ihmal ettiğimiz birileri de mutlaka oluyor mudur? Oluyor ama şu sıralar zaman yok. Olursa da artık galiba yeni yaşımla birlikte yani benim karakterim bu son bir senedir çok değişti. Ya bir sene önceki benle şimdiki ben aynı ki ben değil.
Kaç yaşındasın şu an?
30 oldum.
Bazen çünkü yanlış yazılabiliyor, onu teyit etmek için.
Evet, yok 30 oldum.
30 o.
29'da bana garip bir şey geldi üstüme.
Hı hı.
Yani bu daha bir sakinlik, daha bir şeylik, hani hayata karşı bahsediyorum. Daha bir duruldum, ne bileyim bir işte bu annemin yanına gitmem, annemle geçirdiğim zaman. Yani çok güzel böyle hem kara hem de çok duygusal bir kış geçirdim. Bu işte hediye oldu diyorum yani.
Hı hı.
Bu iş hediye oldu, işte Dolunay hediye oldu, Simay hediye oldu, Çağatay Hoca çok büyük hediye oldu. Yani Çağatay Hoca nerede gel çalışalım dese gideceğim.
Ne güzel, süper.
Ya ömrümün sonuna kadar gideceğim ya.
Mutlusun hayatından, süper. <laughs>
Şuraya uğrayayım. Ben çok mutluyum. <laughs> Yani bunu açıkça söyleyeyim.
Seyirciye de geçiyor, bütün ekibi de yansıtıyorsun. Harikasın vallahi. Yolun açık olsun, hep yanında olacağız.
Biliyorum, teşekkür ederim. Yani zaten <laughs> bütün sosyal mecralardan takip ediyorum sizi.
Hı hı.
Merakla okuyorum yani. Hatta bazen Allah korusun diyorum, aşağıdan bir yoruma elim çarpacak mı falan. Şimdi yanlış bir şeyin içinde bulmayayım. Korkuyoruz haberlerinizden bazen. Ben nasıl öğrendiğinizi merak ediyorum. Şimdi zaten biz röportajdan sonra off the record bir 5 dakikada sohbet ederiz. Etmek de istiyorum bu arada.
Hı hı.
Sorunuz var mı?
Yok, teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Harikaydın.
Ben teşekkür ederim. İyi ki de geldiniz bu arada.
Sağ ol. Tamam.